Şimdi bu yeni bir video. Şimdi başlasın. Arkadaşlar şimdi size örneği gösterelim. Hadi Özlem yap.
Arkadaşlar şu çizgiye geçmememiz gerekiyor. Arkadaşlar 50'yi atladım gördüğünüz gibi.
Şu an 50 burada 50'yi atladı. Yani örnek böyle. Şimdi sizlerle birlikte beraber oynayacağız. Arkadaşlar yerlere böyle sayılar koyduk. Şimdi bu da 100. 100'ü de şöyle yanınıza koyalım. Şöyle. Şuraya koydum. Şimdi arkadaşlar video başlasın. Özlem seni şuraya alalım. Hadi oyna.
Evet. Günde 14 yumurta kırıyorum. Hepiniz yumurta gibi kıracağım.
Kaç atladın?
Evet 50 atladım.
50 puanı oldu şimdi. Şimdi sıra Zeynep'te.
50'yi geçemezsiniz.
Ben
Ben günde 40 tane yumurta yerim. Sizi de haşlayıp yiyeceğim yani.
Sen sayını kafanda tut.
Şimdi rekor gelebilir.
Yine puan alacaksın. Sayını unutma.
Beni izleyin. Ben kuşlar gibi uçacağım böyle şimdi.
Zeynep hadi konuşacağına zıpla.
Tamam. 50.
Hayır.
50 değil 40 40 oluyor.
40. 40.
40 oluyor öyle.
40 ben de gördüm.
40 nereden geldi arkadaşlar ya? 40 nereden?
40.
40 40 40. Sizi haşlayamadım. <laughs>
Şimdi arkadaşlar ben de böyle havalara uçacağım. 1, 2, 3, 50 arkadaşlar.
40 40. Aa, 50 50 50.
Yine bana geldi.
Pardon. Geldi. Evet arkadaşlar yine sıra bana geldi.
Sayımız hepim sen 40'sın, 50 50. Biz aynı sayıdayız arkadaşlar. Şimdi sen de hemen yani atla.
Bu sefer 60 yapmazsam bana da Özlem demesinler.
110 olursun.
60 yapamadım.
60 yapamadım.
Ama arkadaşlar ama tam 60'ın çok yakınındaydı.
50 50
Ama diğerinde yapacağım.
50.
Ama diğerinde yapacağım.
Sıra bende tabii ki de.
100'sün.
100 40'sın.
Of ya bir 90 alırım bence 50 alsam.
40 puan alırsan 90 olursun.
Oha 60 yaptım arkadaşlar.
Yaptı.
Yapmadı.
Evet.
60.
70 yaptı.
Aa evet 70 yaptım.
40 ile 70'in toplamı kaç?
7, 8, 9, 10, 10, 11.
110 yaptı.
Arkadaşlar 10 puan da geçti ya sıralar halinde.
Yok.
Sıralar halinde.
110 100 dur dur 100 110 120 120 120 sayını kafanda tut.
70. Ay 120.
Sen de 100'sün. İnşallah ben de yani 80 atlarım.
Arkadaşlar bir zıplayışta kurbağa zıplayış yaptım. <laughs> Evet.
Hadi biz.
Kurbağalar 3 metre falan gidermiş. Öyle duydum ben.
Öyle mi?
Evet.
Ben de öyle duymuşum.
50.
50 yaptı.
Evet. 100 oldu.
Sıra yine bana geldi.
İkimiz.
Hepinizden önce ben kazanıyorum.
Şimdi 70 yapacağım.
Kız yere
Arkadaşlar Balgı çek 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 çek.
Yapıyorum ya. Bir kameradan çekeyim. Ay biz burada oturak. Evet evet.
Çok güzel yaptım.
Çok yumuşak.
60 yaptım.
Aa!
Sayılar bozuldu.
60 yaptım arkadaşlar.
Hayır.
60 yaptım.
Hayır 50. 50 yapsın evet ben de gördüm.
Ya 150.
<laughs> 150.
150.
İkimizden de çok.
İyi de ilk önce o oynadı ya.
150.
150 değil mi?
60 yaptım. 60 kağıt uçtu çünkü. Kağıt uçtu. Bak 60 burada değil miydi? Burada Özlem tam demişti ben buradayım. Çünkü ben 60 yaptım. Yani 120 60 ekle 180 yaptım.
Bak.
180.
Arkadaşlar ben bunların ikisini de geçmeliyim yani.
180.
Öyle olmaz yani. Ben neden arkadaşlar?
Bir zıplayışta 80 yapamazsın ki.
Nasıl yani?
Ne oluyor ya? Kendisine makyaj yapmaya çalışan bu Özlem. Ya tamam tamam sayılar bozulacak. Tamam kızım bir dur.
Tamam.
Geçmeyin daha ekrana. Geçme.
Tamam.
Bir. Sandalye düşüyor. Sandalye düştü arkadaş. Hangi tarafa? Bu tarafa. Tamam.
Zeynep kameraya bakmaktan önüne bakamıyorsun.
Tamam. Hızlı bir. 2 ve Lale zıplayış yapıyor kurbağa gibi. Acaba kaç yapacak? 60.
60.
60 yaptı helal valla.
Sıra bende.
160. 160 ben de 180 20 fark öndeyim.
Artık ya bir susun ya.
160.
Vallahi 60 yaptım. Kur'an uçtu. Vallahi kağıt uçtu.
Evet kağıt şuradaydı. Parmağı da şuradaydı.
Evet kaç oldu benim puanım?
Geçiyor. Sen 150 idin.
100.
Aynıyız. 210, 210, 210.
Canım.
Bak o 210, sen 160, ben de 180. Biraz
Yani o 70 oldu. 170 oldu.
hayır 200 şey on, sen kaçsın? Sen kaçsın?
270.
Yuh artık yalancı.
<laughs> Evet 270.
200.
Salak ya 70 150'ye 70.
Ay 170. Evet 170.
Ya 150'ye 70 eklediğinizde 170 mi oluyor? Kafa çalıştırın.
Tamam tamam.
270 oluyor.
Tam 270 diyelim. Ben de kaçtım ben? 180'dim. Bakalım
Kaç olacak? Ben ninjayım. Ço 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 ço.
Arkadaşlar vallahi 60'a zıpladım. 60 bir 60.
60, 180, 60, 6, 7, 8, 9, 10,
Arkadaşlar bir deneme yapayım.
Hayır.
11.
Ya!
Ben de 200, 260, 70, 80, 280, 280 yaptım arkadaşlar.
Oh! Ya uyduruyor ya. Hayır ya, ben nasıl 270 oldum?
Hayır, 260'sın sen.
Sen 100
Sen nasılsın oğlum, sen nasılsın?
130, sen 132'den nasıl 280 olursun? Ben bile 150'den.
Sen bir yap, dur. Dur. Kaçsın? En son kaçsın?
200.
Ya hayır, o değil.
Ya hayır ya, yeter.
Öbür.
180.
180, dur. Onun sayısına bakayım.
Evet.
180. Ya!
190.
Yok, 180. 180. 190.
200.
190.
200.
200.
210.
210. 220. 230. 240. 250.
250.
250.
Evet, 250.
Sen neden 280 dedin?
Sen? 250.
250.
Sen?
270.
Allah aşkına ben bundan daha fazlayım.
Ya bir videoyu durdurup en baştan yapalım mı ya?
Neyse bilmiyorum.
Hayır Özlem, hayır hayır hayır. Yok yok.
Arkadaşlar birazcık kafa değiş.
Hadi hadi. Hadi şimdi sen kaçtın?
270.
Kafanı tut. Zeynep buradan çekilir misin? Sen kaçsın?
250.
Sayılarınızı kafanıza tutun.
250, 250.
<laughs> Tamam tamam. Kafanıza tutun.
Siz ne yapıyorsunuz? Hadi gidiyoruz hadi.
Biz
O camlar açık mı? Deniz açık hareket.
Arkadaşlar tur bitti. Arkadaşlar tur bitti. Bu kadardı. Kazananı da yorumlara yazacağım. Bay bay. Hadi beraber bay bay.
ya izleyecek bay bay.
Bay bay.
Bay bay.